Abi lütfen benimle yat.
O, git buradan ya pis kardeşim benim. Hmm. Pardon kardeşim dedim ya. Baba ben uyumak istiyorum ya. Benim kardeşim değil. Bir de bu çocuğa dokunmayacaksın. Hmm. Evet oğlum, bugün nereye gidelim?
Biraz da beni sever misin baba?
<laughs> Hmm, canım da sıkılıyor ya. Of, babam nerede kaldı? Oğlum, baba. Gel bakayım buraya tatlı çocuk. <laughs>
Baba lütfen benimle biraz ilgilen.
Git buradan. Git buradan. <laughs> Gel oğlum sırtıma. <laughs> Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne babam benim gerçek babam değil.
Hayır oğlum, gerçek baban değil maalesef. <coughs> Ölüyor galiba. Ay, bu da ölüyor ya. Uf, biraz telefon oyunu oynayayım gebert. Ay kustum mal.
Baba sen beni sevmezsen ben seni çok seviyorum.
Oh, canım oğlum, keşke sen benim oğlum olsaydın.